Merhaba değerli izleyicilerim. Bugün sizlere ayakkabı konusunda bir mevzu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz biz ayakkabılarımızı genelde nasıl alıyoruz? Normal bu şekilde alıp ayağımız içine takıyoruz. Ve bu şehadet parmağımızla böyle oturtmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bu hareket çok yanlış bir hareket. Çünkü ileride bu parmağımız sinirleri ölüyor ve bu parmağımızda ağrılar ve uyuşmalar oluyor. Bu parmağımızı hissetmeyebiliyoruz. Eğer bu parmağımızı yapacağımızda bakın hani bu kerata diyoruz, ayakkabı çekeceği diyoruz. Onunla yaparsak bakın ne kadar rahat oluyor. Aynı diğerini de bakın aynı giydik. Arkadaşlar bu bağcıksız bir ayakkabı. Bağlı olan ayakkabımız var. Bakın burada bağları var. Yine aynı ayağımızı takıyoruz. Ve parmağımızı böyle yaptığımızda aynı şey yine oluyor. Bu parmak uçlarındaki sinirleri öldürüyoruz arkadaşlar. Onun için ileride çok büyük problem. Eğer yine keratayı kullanırsak harika olur. Bu da bir diğer ayakkabı. Bir de böyle bağcıklı ayakkabımız var arkadaşlar. Pardon. Bir de böyle cırtlı bir ayakkabımız var. Bu da aynı giyerken eğer biraz darsa yine aynı parmağımızı atıyoruz. Yine parmağımızın sinirlerini öldürüyoruz. Onun için bunu da keratayla giymemiz gerekiyor. Fakat benim size burada söyleyeceğim bazı şeyler var. Arkadaşlar bakın. İlk söyleyeceğim şu olsun. Bağcıklı ayakkabılarda bağcık kısmı lastikli bağcıklar var. Ben şöyle aldım, onu da göstereyim. Bakın arkadaşlar bu ayakkabı bağcığı, bu bağcık bakın lastikli. Zannederim görüyorsunuz. Lastikli. Keratayı kullanamadığımız zamanlarda en azından bağcıklı ayakkabılarımızda bu lastikli bağcığı kullanırsak bakın ne oluyor? Ayağımızı içine koyuyoruz. Parmağımızı ittiğimiz zaman burası açılıyor arkadaşlar. Bakın açılıyor. Bayağı açılıyor. Ve takabiliyoruz. En azından bu parmak sinirlerimizi öldürmüyoruz. Bakın bunu burada göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın açılıyor.
Normal ip bağcık yerine lastikli bağcık alırsak, bu lastikli bağcıkların da renkleri var. Kahverengisi, siyahı. Arkadaşlar onları da alırsanız bakın. Evet. Bu cırtlı ayakkabımız da yine bağcıklı ayakkabı gibi arkadaşlar. Ağız kısmı bayağı açılabilir. Yine bunlardan kullanırsak, tabi kullanabiliyorsak bilmiyorum. Aynı parmağımızla bakın hafif, çok hafif yapabiliriz ve bunu da giyebiliriz. Ama bu bağcıklı olmayan veya bağcı ip olan ayakkabılarda parmak uçlarımızı çok deforme ediyoruz. Buna dikkat edelim. İyi günler dilerim.